Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Değerli izleyenler, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Davetsiz Misafir programında şu anda Ankara Çankaya bölgesindeyiz. Kavas Usta'nın yerine konuk olduk. Yanımda buranın kurucuları Kavas Ustam var ve bir de kardeşi Serdar Bey var. Merhabalar öncelikle.
Merhaba.
Merhaba.
Birazcık sizleri tanıyabilir miyiz? Önce Kavas Ustam'la başlayalım, arkasından Serdar Ustam'a geçelim.
İsmim Kavas, soy ismim Koca. Ben bu sektörde 1985'ten beri bu sektör içindeyim. Pidelerimiz, kebaplarımız, dönerlerimiz, onun üzerinde çalışıyorum.
Çok teşekkür ederiz. Serdar Bey, biraz da sizleri tanıyalım.
Evet, ben de 2000'de askerden geldiğimden beri, Kavas Ustam benden önce burayı kurmuştu. Ben de askerden geldiğimden beri devamlı beraber bu işletmeyi yürütüyoruz. Özellikle dönerimiz çok meşhurdur. Pazartesi, cuma günleri takarız. Kebaplarımız, pidelerimiz, karışık ızgaralarımız, her şeyimiz çok güzeldir.
Şimdi ustam biraz da masadaki yemeklerden bahsedelim. Biz neler yapıyoruz?
Mesela kuşbaşı kaşarlımız dana sırt etinden yaparız. Çok güzel olur. Meşhur dönerimiz dana etinden yaparız, dana butundan yaparız. %20 kuyruk yağımız vardır. %80'de dana etimiz vardır. Bundan başka hiçbir şey katmayız. Karışık ızgaramız vardır. Kanadımız, Adana'mız, kuzu şişimiz, tavuk şişimiz. Çok güzel lahmacunumuz, Urfa lahmacunumuz vardır. Kafası karışıklara da karışık pidemiz vardır.
Ne kadar güzel.
Ekmek kadayıfımız da pazartesi, cuma günleri müşterilere ikramımızdır.
Ne kadar güzel.
Zaten odun ateşinde yaparız biz. Bu bölgede bizim odun ateşimizde hazırladığımız pidelerimiz, kebaplarımız lezzeti de biraz oradandır.
Ne kadar güzel diyelim. Peki odun fırınının özelliği nedir?
Ya odun fırının özelliği böyle odun ateşinde çıtır çıtır çok güzel olur. Lahmacun olsun, kuşbaşı kaşarımız olsun, karışık pidemiz olsun. Çeşidimiz çok. Yani odun ateşinin kendi bir özel bir lezzeti var.
Değerli izleyenler, şu anda Kavas Usta'ma soruyu yönelteceğim. Çünkü Kavas Usta'nın yerinde olduğumuzu söylemiştik. Biraz da ondan dinleyelim burayı.
Bu ismi kendi ismim olduğu için, Kavas olduğu için, bir de usta olarak da civarda tanındığım için Kavas Usta'nın yeri olarak ismini koyduk. Ve kardeşimle küçüklükten hayalimiz olan ortaklığımızla beraber yürütmeye çalışıyoruz.
Peki biraz da hijyen konusuna değinmek istiyorum ben Serdar Ustam. Zaten her şey tertemiz gözüküyor ama bir de sizden duysun değerli izleyenler.
Zaten her şeyi biz göz önünde yapıyoruz. Müşterilerimiz gelip bizi görebilir. Açıkta yapıyoruz. Mutfağımız açık. Eşlerimiz burada çalışıyor. Benim eşim, abimin eşi. Zaten temizlik konusunda bir sıkıntımız yok. Akşama kadar tabii akşamları yapıyoruz, saatlik yapıyoruz.
Hanımların olduğu yer.
Temizliği her dakika başı yapıyoruz. Onda bir sıkıntımız yok. Gönül rahatlığıyla müşterimiz gelebilir.
Değerli izleyenler, sizlere de şunu söylemek isterim zaten hanımların olduğu yerde biz diyoruz ki temizlik her zaman çok iyidir. Ustalarım, size bir sorum daha var. Bayileşmeyi ya da franchise vermeyi düşünür müyüz? Önce Kavas Ustam'dan sonra Serdar Ustam'dan alayım soruyu.
Aslında bize böyle teklifler geliyor. Yurt dışından bile teklifler geliyor ama güvendiğimiz insanlar olmadığı için pek şey yapamıyoruz.
Doğru. Dubai'den falan teklif geliyor. Özellikle dönerimiz için gel burada döner yapalım ama yani biz burada daha rahatız, daha huzurluyuz. Çok güzel yani ailemizde, ortamımızda iyi. Yani bizim fazla yükseklerde gözümüz yok.
Çok teşekkür ederiz öncelikli olarak. Peki sizlerden son bir mesaj almak istiyorum. Değerli izleyicilerimize karınlarını acıktırdık zaten.
Müşterilerimiz çıkıp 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 gelsinler. Biz onları mutlu etmek için, memnun etmek için ellerimizden geleni yaparız.
Ona eminim ustam.
Kimse Dubai çikolatası aramasın. Dubai çikolatam benim burada dönerim.
Ne kadar güzel değerli izleyenler, bu fırsatı kaçırmamanızı şimdiden ben size söylüyorum. Buraya gelip bu değerli lezzetleri tatmanızı da şiddetle tavsiye ediyorum. Bir sonraki durağımızda davetsiz misafir olarak sizleri bekliyoruz. Buraya uğramayı da unutmayın diyoruz ve hoşçakalın.